Pembe'nin Arkadaşı Tavşan. Bir zamanlar, güneşli bir bahar gününde, renkler arasında en güzeli ve en cesuru olan Pembe adında bir renk vardı. Pembeyi gören herkes, ona hayran kalırdı. Çiçekler, hayvanlar ve hatta insanlar bile, Pembe'nin güzelliği karşısında kendilerini kaybederlerdi. Bir gün, Pembe'nin neşeli ve hareketli bir tavşan arkadaşı vardı. Tavşan, Pembe'yi bahçede koşturup oynamaya davet etti. Pembe, tavşanın teklifini mutlulukla kabul etti ve bahçede koşmaya başladılar. Bir ara, Pembe ve tavşanın oyunları o kadar keyifliydi ki, Pembe kontrolü kaybetti ve yere düştü. Tavşan, Pembe'nin düştüğünü görünce hemen yardımına koştu. Ama ne yazık ki, Pembe'nin yaprakları zarar görmüştü ve hemen hastalandı. Tavşan, Pembe'nin yanında kalmak için her gün onu ziyaret etti. Pembe, tavşanın sevgisi ve özeni sayesinde iyileşmeye başladı ve kendini daha iyi hissetti. Artık iyileşen Pembe, kendisine zarar veren oyunlardan kaçınmak için daha dikkatli olmaya karar verdi. Bir gün, gökyüzünde muhteşem bir gökkuşağı belirdi. Pembe, gökkuşağının tüm renklerini hayranlıkla izlerken, kendisi de bir gökkuşağı gibi parladı. O an fark etti ki, güzellik sadece dış görünüşle değil, sevgi, arkadaşlık ve iyilikle de ilgilidir. Ve o günden sonra, Pembe, herkese sevgiyle yaklaşarak, her zaman en güzel renk olarak parladı. Tavşan da, Pembe'nin en iyi arkadaşı oldu ve ikisi hep birlikte, neşe dolu günler geçirdiler.